İstanbul'daki barış masası devrilirse, füzeler Moskova'yı, Berlin'i, Londra'yı da vurmaya başlar. İşler bu noktalara sürüklenir. Ukrayna'nın son saldırısı bu tehlikenin ilk işaretidir. İbrahim Karagül. Artık savaşlarda cephe ya da cephe hattı yok. Ülkenin bir bölümünde savaş yapıp diğer bölümlerini savaş dışı bırakma ihtimali yok. Sınırınızda savaşıp içeriği koruma şansı yok. Hiçbir ülkenin kendini sınırının sıfır noktasında savunma imkanı yok. Artık bir savaşa giriyorsanız ülkenin tamamı savaş alanı, tamamı cephedir. Konvansiyonel savaş araçları, orduların çarpışması diye bir durum artık olmayacak. Ordular kadar milletler de savaşın içinde olacak. Barut'un keşfinden sonra savaş tarihi ilk kez bu kadar değişiyor. Savunma teknolojileri, savaş araçları o kadar radikal biçimde değişti ki, belki de barutun, topun, tüfeğin keşfi ve patlayıcıların kullanılmasından bu yana yüzlerce yıl sonra ilk kez böyle bir şey oluyor. Milyonlarca dolarlık savaş araçları, onlarca dolarlık hafif yeni teknolojilerle yok ediliyor. Savaş gemileriniz, denizaltılarınız, büyük ordu karargahlarınız, merdiven altında bile üretilebilen hafif dronlarla sürü dronlara yok edilebiliyor. Siz sınırda işgal yaparken başkentiniz bombalanıyor ve koruyamıyorsunuz. Mühendis orduları askerlerin yerini aldı. Dünya savaş tarihi tamamen değişti. Büyük orduların, büyük savunma harcamalarının, ülkelerin kaynaklarını yok eden ağır yatırımların yerini daha düşük maliyetli, daha etkili, daha sonuç alıcı, sofistike silahlar, dijital harp teknolojileri alıyor. Askerler kadar sivillerin de maharetli olduğu, mühendis ordularının askerlerin yerine geçtiği bir savaş tarihi başlıyor. Ukrayna bu saldırıyı tek başına mı yaptı? Başkentler vurulur. Önceki gün Rusya'nın Moğolistan sınırından Kuzey Denizi'ne, Moskova yakınlarından Pasifik bölgesine kadar birçok yeri Ukrayna dronlarıyla vuruldu. Milyar dolarlık zararlara, en mahrem üslerin yanmasına, en pahalı uçakların imhasına, Rusya'nın ulusal gururunun yerle bir edilmesine yol açan bu saldırı, artık savaşın Ukrayna topraklarında olmadığını, Rusya ana karasında da devam ettiğini ortaya koydu. Elbette Ukrayna'nın bunu tek başına yaptığı düşünülmüyor. Elbette SİHA'lar kadar uzun menzilli füzelerin de kullanılmış olma ihtimali var. Elbette eğer İstanbul'da kurulan barış masasından bir şey çıkmazsa bundan sonra Moskova ve bazı başkentlerde vurulacak. Sadece birkaç saat öncesindeyiz. İşte o zaman nükleer silahların, ağır uzun menzilli füzelerin kullanımı dahil, savaşın Rusya-Ukrayna savaşının dışına taşıyacağı açık.
Kimse tam olarak kabullenmese de yeni bir dünya savaşının, hatta nükleer savaşın birkaç adım yakınındayız. Rusya-Avrupa Savaşı'nın hemen sonrasında başlayacak A B D-Çin Pasifik Savaşları'nın birkaç saat öncesindeyiz. Dünya tarihinde büyük savaşların hemen öncesine dikkat ederseniz, bugün bütün bu şartların oluştuğunu görürsünüz. Bugünün tek farkı, ülkelerin ve milletlerin basireti bağlanmış gibi bu ihtimale hiç bakmamayı tercih etmesi ve kayıtsız davranmasıdır. Belki de en tehlikeli olan şey budur. İstanbul toplantısından bir gün önce Ukrayna bunu neden yaptı? Peki Ukrayna bu saldırıyı neden yaptı? Bu da sorulur mu? Ülkeleri işgal ediliyor, daha ne yapsınlar? Diyebiliriz. Doğru. Ama tam da İstanbul'da barış masası yeniden kurulmuşken, tam da dünya barış için yeniden umutlanmışken, Rusya ve Ukrayna'dan umut verici açıklamalar gelirken, toplantıdan bir gün önce bugüne kadarki en büyük SİHA saldırısı yapıldı. Bu, Rusya'yı masaya zorlamak için miydi? Muhtemel. Ama daha esaslı şeyler var. Barış masasından bir şey çıkmazsa Avrupa için bir savaş haritası çizilir. Ukrayna. Savaşın başından bu yana en ölümcül saldırısını yaptı. Rusya'daki dört hava üssünü ve bir denizaltı üssünü vurdu. elliye yakın Rus savaş uçağını imha etti. Ruslara adeta bir Pearl Harbor yaşattı. Rusya içinde üç bin beş yüz kilometre derinliğe kadar saldırı yapabileceğini gösterdi. Kuzey filosunun karargahı vuruldu. Nükleer denizaltı filosuna ev sahipliği yapan Severomorsk'u vurdu. Eğer İstanbul'da barış masası kurulmamış olsaydı, ki sonucunun ne olacağını bilmiyoruz, bu saldırı savaşın seyrini değiştirmek, bir Avrupa Savaşı haritası çizmek için yeterlidir. Ya Ruslar da Berlin'i hedef alırsa? Avrupa başkentleri de vurulursa? Geçtiğimiz hafta Almanya-Ukrayna arasında beş milyar avroluk bir anlaşma yapıldı. Uzun menzilli güzeler Ukrayna'ya verildi. Rusya bunu, Almanlar savaşa girdi şeklinde yorumladı. Bu uzun menzilli saldırılarda Alman füzeleri de kullanılmış olabilir mi? Bu da Rusya-Avrupa Savaşı'nın başlaması anlamına gelir mi? Daha ötesi, Rusya'nın Berlin'i ya da Londra'yı vurmasının kapılarını açar mı? Bir sabah uyandığımızda Kiev'e düşen füzelerden bazılarının Avrupa başkentlerine de düşebileceğini ihtimalini hiç düşünüyor muyuz? Elbette bu bir kıyamet savaşı olurdu. Elbette Rusya'nın bu kadar basiretsiz hareket edeceğini düşünmüyoruz. Bu aslında İngiliz-Rus savaşıdır. Ancak aslında Ukrayna-Rusya savaşı en başından Avrupa-Rusya savaşı, Rus-İngiliz savaşı olarak planlandı. Ukrayna sadece kurbandı. Yeterli olmasa başka Doğu Avrupa ülkeleri de cepheye sürülecekti. Savaş Baltık Denizi'nde çıkacaktı. İngilizler maharetli bir planlamayla savaşı Karadeniz'e, bizim sınırlarımıza taşıdı. İngiltere'den uzaklaştırdı.
Peki, İngiltere'nin çıkardığı Rusya-Ukrayna savaşında Almanlar nereden bu kadar öne çıkıyor ve savaşı uzatmak için bu kadar istekli? İkinci Dünya Savaşı'nda Rusların Berlin'i işgalinin intikamı hala Almanların zihinlerini meşgul ediyor olabilir mi? Dolmabahçe'yi kim sabote etti? Yine sabote edebilirler. Dikkat edelim. Daha önce Dolmabahçe'de Rusya ve Ukrayna, Türkiye'nin arabuluculuğu ile masaya oturdu. Anlaşma da sağlandı. Ancak İngiltere ve A B D'de Biden yönetimini rehin alan iktidar çevreleri bu anlaşmayı sabote etti. Zelenski'ye anlaşmayı iptal et baskısı yaptı ve savaşı uzattı. Yine İstanbul'da, yine Türkiye'nin arabuluculuğunda kurulan yeni barış masası aynı şekilde sabote edilebilir. Zelenski, Avrupa'dan gelecek baskılara hayır diyemez. Çünkü o, her ne kadar ülkesi işgali sürüklense de aslında Avrupa için bir vekalet savaşı yürütüyor. Rus kaynaklarına ulaşamazsa Avrupa'nın geleceği olmayacak. Avrupa Ukrayna'da asla barış istemiyor. İstemeyecek. Savaşı uzatmak, genişletmek, bütün Doğu Avrupa'yı yaymak, Rusya'yı güçten düşürmek ve en nihayetinde Rusya'nın dev kaynaklarına ulaşmak istiyor. Avrupa'nın yaşaması için bu kaynaklar şart. Başka türlü bir Avrupa geleceği olmayacak. Onlar da bu yüzden savaşı en büyük gelecek yatırımı olarak görüyor. Rusya'yı nükleer hataya zorlamak, Rusya daha önceki açıklamalarıyla kendini ele verdi. Rusya anakarasına yönelik saldırılara nükleer silahla cevap vereceğini defalarca açıkladı. Şimdi Batı Moskova'yı bir hata yapmaya zorluyor. Bu yüzden de Ukrayna'ya daha ölümcül ve yıkıcı silahlar vermeye, daha büyük provokasyonlara, Rusya'nın hayati organlarını hedef alıp onu imkansız olana yöneltmeye devam edecekler. Gazze'deki soykırım ve nükleer tehlike. Yıkıcı kararlar çağı. Gazze'de tanık olduğumuz İsrail soykırımı, dünyanın geleceğinde en uç senaryoların nasıl gerçek olabileceğini öğretti. Bu yüzden nükleer saldırılar artık ihtimal dışı değil. Mesela İsrail'in bu silahları kullanmak için fırsatlar kolladığına dair çok güçlü bir kanaatim var. Küresel güç matematiğindeki değişimler ülkeleri çok daha yıkıcı kararlar almaya zorlayabilir. Çünkü ülkelerin imhasına yönelik kararlar çok kolay, çok hızlı ve zorunlu hale gelebilir. Artık dar bölge, toprak taleplerinin tarihi miras haklarının ötesinde ülkelerin ayakta kalması ve refahı için kaynaklara yönelik intiharları içeren kararların arefesindeyiz. Bugüne değil geleceğe bakın. Fay hatlarına dikkatli bakın.
Depremler şu an beş civarı. Çok yakında yediye ulaşır. Barışın en zor zamanlarını yaşıyoruz. Uluslararası sistemin dağıldığı, yeni güç denkleminin oluşmaya yüz tuttuğu, büyük güçlerin zayıflayıp yeni güçlerin sahne aldığı hiçbir dönem barış dönemi olmamıştır. Bugüne bakmayın, geleceğe bakın. Ülkelerin, blokların hareketlerini izleyin ve nerelere uzanacağını tahmin edin. Sadece Rusya ve Ukrayna'ya bakmayın. Avrupa'nın ne yapmaya çalıştığına, A B D'nin nasıl bir arayış içinde olduğuna bakın. Türkiye-İsrail, Türkiye-Yunanistan, Türkiye-Orta Doğu ilişkilerine bakın. Çin-Hindistan ilişkilerinin seyrine bakın. Yeryüzünün tamamında fay hatları oynuyor ve şu an büyüklüğü beşin üstünde deprem fırtınaları yaşanıyor. Bu fırtınaların bir anda yedinin üstünde çıkabileceği en az beş bölge var. Yanılmış olmak için dua edelim. Bugün Gazze'yi nükleer silahla vurmayı konuşanlar, yarın Tel Aviv'in bombalanacağını bilmeli. Bugün Kiev'i bombalayanlar, yarın Moskova'nın vurulabileceğini bilmeli ve bu şu an oluyor. Bugün Moskova'yı vuracak silahları Ukrayna'ya verenler, yarın Berlin'in, Londra'nın vurulabileceğini bilmeli. Artık böyle bir dünya var. Barış adına yürüttüğümüz bütün çalışmalar sadece bu akıbeti geciktirme çabasıdır. Yanılmış olmayı dileriz.